Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım.
Gaylardiya, papatyagiller yani Asteraceae familyasından tek ya da çok yıllık olabilen çiçekli bir süs bitkisidir. Anavatanı Kuzey Amerika olan Gaillardia'nın beyaz, sarı, turuncu, kırmızı, mor ve kahverengi gibi geçişli, çok renkli ve gösterişli çiçekleri hem bahçeleri hem de kesme çiçek olarak vazoları süsler. Gaillardia adı amatör botanik meraklısı Fransız sulh hakimi Monsieur Gaillard de Charentonneau'dan ödünç alınmıştır. Bizdeki adı da yabancı dildeki adını çağrıştıracak şekilde gayret çiçeğidir. Ayrıca alevi andıran canlı renkleri nedeniyle ona ateş çiçeği diyenler de vardır. Fakat yabancılar ona blanket flower yani battaniye çiçeği ya da fire wheel yani ateş çarkı veya sundance yani güneş dansı gibi isimler vermişlerdir. Ona battaniye çiçeği denmesinin nedeninin bitkinin bahçelerde yer örtücü çalı formunda olması ve Amerikan Kızılderililerinin dokuduğu rengarenk battaniyeleri anımsatan renkler taşıması olduğu düşünülmektedir. Hatta bununla ilgili eski bir de hikaye var. Eskiden battaniye dokuyup bunu ihtiyaç sahiplerine soğuktan korunmaları için karşılık beklemeden veren yaşlı bir Kızılderili yaşarmış. Kışın soğuk günlerinde en güzel şeyin battaniye altında elde çay ya da kahve eşliğinde pencerenizden gökten süzülen kar tanelerini izlemek olduğuna hemfikirseniz bu yaşlı adamın insanlara aslında mutluluk dağıttığını da söyleyebiliriz. Yaşlı adam öldüğünde ise melekler mezarını işte bu çiçeklerle süsleyivermişler. Melekler hem yaşlı adam hayat boyu yaptığı iyiliğin karşılığı olarak ebedi uykusunda üşümesin hem de herkes onun bu cömertliğini anımsasın diye yapmışlar bunu. Çiçeklerin dilinde de Gaylardiya, merhamet ve cömertlik simgesidir. Gaillardia'nın kesme çiçek olarak verilmesi ise seninle birlikte olmak bana büyük keyif veriyor anlamına geliyormuş. Gaylardiya bir süs bitkisi olarak tanınsa da eskiden Kızılderililer onu yara tedavilerinde ve ateşli hastalıklarda ateşi düşürmek için kullanmışlardır. Gaylardiya arıların ve kelebeklerin sevdikleri bitkilerdendir. Gaillardia aristata ve Gaillardia pulchella alt türleri en yaygın kullanılan bahçe süs bitkileri arasında yer alır. Yaz ortasından sonbahar başına dek çiçeklenmeyi sürdüren bitki, bol güneş, zengin toprak ve düzenli su ister. Pulchella türünün çiçeklenmesi aristata'ya göre biraz daha uzundur. Ayrıca tohumlarını bahçenize bir defa ekmeniz yeterlidir. Çünkü kendi tohumlarından tekrar kolayca yetişebilir. Ilıman iklimlere olduğu kadar kuraklığa da dayanıklı olan Gaylardiya, ayçiçeğinin yani Helianthus annuus'un da yakın akrabasıdır. Gaillardia'yı Şubat-Mart gibi ekeceğiniz tohumlarından ya da kök çelikleri alarak da çoğaltabilirsiniz.